Merhaba sevgili kovalar ve yükselen burcu kova olanlar. Temmuz ayı aylık burç yorumlarına hoş geldiniz. Temmuz ayı itibariyle artık kendi isteğiniz şeyi yapabilecek güce ulaşacaksınız. Temmuz ayında artık kendi senaryonuzu yazabileceksiniz. altı Temmuz'daki yeni ayın etkisiyle de iş ortamınızla ilgili gelişmeleri gündeme getirebilirsiniz. Yeni ayın etkileri on beş gün kadar sürecek. Terfi alabilirsiniz ya da iş yerinizde size faydası dokunacak kişilerle tanışabilirsiniz. Alışkanlıklarınız, rutin yaşam, sağlık ve beslenme konularınızda düzenlemeler yapmak için harika bir dönem. Hayatınızı daha üretken, verimli, mutlu hale getirmek, iş ve para kazanma koşullarınızı güçlendirmek isteyebilirsiniz. İş ortamınızda büyük bir değişim olması beklenebilir. Bu değişimi doğru karşılamak için kendinize sormanız gereken sorular var sevgili kovalar. Ayın başı itibariyle evlilik, ilişkiler ve ortaklıklar ön plana çıkıyor. Eşiniz veya partnerinizle tatlı bir rekabet yaşayabileceğiniz, içinizden geçenleri söylemekten çekinmeyeceğiniz bir dönemdesiniz. Atışmalar ve gerginlikler de söz konusu olsa da yine de romantik duyguların ön plana çıktığını görebilirsiniz. Her iki tarafın da egolarını dizginlemesinde yarar var. on bir Temmuz'da Venüs'ün Aslan Burcu'na girmesiyle birlikte ikili ilişkiler ve ortaklı, varsa ortağınız tabii, ortaklı işleriniz açısından oldukça olumlu etkiler altında olacağınız bir dönem içine giriyorsunuz. Finansal gelirlerinizi artırabileceğiniz ortaklı bir işe başlayabilirsiniz. Bekar olan kova burçları da yeni bir ilişkiye başlayabilir. Size keyif ve mutluluk verecek sözleşmeler, anlaşmalar, ortaklıklar gündeminize gelebilir. Sevgili kovalar evlenebilir, nişanlanabilir. Ee, hadi bunların hiçbiri olmadı diyelim. Ciddi bir ilişkiye başlayabilirsiniz. Destek almak istediğiniz her konuda rahatlıkla destek bulacaksınız. İlişkisi olan kovalar olası sorunların üstesinden de daha rahat gelebilecekler. Barış ve huzur ortamını rahatlıkla sağlayabilecekler diyebilirim. yirmi Temmuz'da Mars'ın İkizler Burcu'na geçmesiyle odağınızda, aşk hayatınızda, çocuklarınızda, hobilerinizde ve yatırımlarınızda Büyük gelişmeler var. Aşk hayatınız hızlanıyor. Bir dengeye oturmaya çalışabilirsiniz. İşin içinde Mars olduğu için ilişkiler sizi biraz yorabilir. E, savaşçı gezegen Mars biliyorsunuz. Sizi biraz çapkın görebiliriz bu dönemde. Duygusal olarak hareketleniyorsunuz. İlişkiniz varsa pürüzler yaşayabilirsiniz. Fevri tavırlardan uzak durun. Var olan enerjinizi spora yöneltmeniz de sizi bu sürede e, iyileştirecektir. Temmuz ayında iş hayatınızda yeni bir başlangıç yapabilirsiniz. Bir yandan sürpriz, beklenmedik olaylara açıksınız. E, Yeni ayın etkisiyle bir işe başlayabilirsiniz. Yeni ayın etkisi on beş gün kadar sürecek. altı Temmuz'da olan Yengeç yeni ayından bahsediyorum. İşe başlayabilir, yeni bir işe. E, yeni bir proje alabilirsiniz. E, evinizde yeni bir evcil hayvan da besleyebilirsiniz. Sağlığınızı ihmal etmeyin. Özellikle mide, bağırsak sorunları yaşamamak için yediklerinize dikkat edin, özen gösterin. Romantik bir yaz yaşayacaksınız. Eşle veya partnerinizle keyifli zamanlar geçirebilirsiniz. Taşınmaya karar verebilirsiniz. Özellikle on beş Temmuz civarı evinizde ani durumlar ortaya çıkabilir. Ev içi kaza ve elektrik kaçaklarına da dikkat edin. E, aniden taşınabilirsiniz. Aile hayatınızda ummadığınız bir durum yaşayabilirsiniz. Anne ve babanızla ilgilenmeniz gerekebilir. yirmi bir Temmuz'da kadersel alanınızda bir dolunay gerçekleşiyor. Bu dolunayda başkalarına destek olmanız, yardım etmeniz gerekebilir. Ruhsal ve fiziksel sağlığınıza da özen gösterin. Sizden saklanan bazı gerçekleri de görebilirsiniz. Hakkınızda çok konuşulduğunu fark edebilirsiniz örneğin. Bazı şeyler sizin kontrolünüzde olmayabilir. yirmi bir Temmuz sonrasında Mars size destek oluyor. Ay sonunda aşk ve ilişkiler önem kazanıyor sizin için. Hayatın keyfini çıkaracaksınız. Temmuz ayını aşk, iş, e, sağlık, para gibi konu başlıklarında toparlayacak olursak, Temmuz ayı Kova burcu için aşk hayatında heyecan verici gelişmelerin yaşanabileceği bir aya işaret ediyor. Bu ay ilişkilerde derin duygusal bağlar kurabileceğiniz ve kendinizi daha fazla ifade etmekten çekinmeyeceğiniz bir ay olacak. Aşk hayatınızda yeni başlangıçların ve romantik fırsatların kapınızı çalabileceği bir dönemi yaşıyor olacaksınız. Sevgilinizle aranızda daha anlayışlı bir iletişim kurabilir ve duygusal paylaşımlarınızı artırabilirsiniz. İlişkilerde daha fazla özgürlük ve bağımsızlık arayışı içinde de olabilirsiniz. Eşinizle daha fazla vakit geçirmek isteyebilir ve ilişkinizi daha derinlemesine keşfetmek isteyebilirsiniz. Bu ay Duygusal olarak daha güçlü hissedebilir ve ilişkinizi daha sağlam temeller üzerine inşa etmeyi planlayabilirsiniz sevgili kovalar. Temmuz ayı ilişkilerde daha duygusal ve romantik bir atmosferin hakim olacağı bir ay olabilir sizin için. Bu ay aşk hayatınızda daha fazla keyif alabilir ve ilişkinizdeki tutkuyu ve heyecanı artırabilirsiniz. Ancak aşk hayatınızı bazı zorluklarla da karşılaşabilirsiniz. Temmuz ayı Kova burcu için ilişkilerde çatışmalar ve anlaşmazlıkların da yaşanabileceği bir ay olabilir. Eşinizle aranızda yaşanan anlaşmazlıkları çözmek için sabırlı olmalı ve iletişiminizi açık tutmalısınız. Bu ay ilişkinizi daha güçlü kılmak için çaba göstermeli ve karşılıklı anlayışı da ön planda tutmalısınız. Özellikle Temmuz ayı boyunca ilişkilerde daha fazla iletişim kurmalı, duygularınızı açıkça ifade etmeli. E, bu ay duygusal olarak daha olgun davranmalısınız. E, iş ve kariyer alanına bakacak olursak yeni projeler ve fırsatlarla dolu bir ay olabilir. Kova burcu insanları yaratıcı ve yenilikçi fikirlerle ön plana çıkabilirler. Bu ay kariyer hedeflerinizi gözden geçirmek ve yeni hedefler belirlemek için uygun bir ay olacak. Ancak dikkat etmeniz gereken konu aceleci davranmamak ve kararları iyi düşünerek almak olacak. Maddi konulara bakacak olursak harcamalarınızı kontrol altında tutmanız gereken bir dönemdesiniz. Beklenmedik masraflarla karşılaşabilirsiniz. Bu nedenle tasarruf yapmak ve bütçenizi e, yönetmek önemli olacak. Maddi konularda planlı ve disiplinli davranmanız gereken bir aydasınız. Sağlık konusuna bakacak olursak beden ve ruh sağlığınıza dikkat etmeniz gereken bir dönemdesiniz. Stres ve yoğun tempoya karşı önlemler almak ve düzenli egzersiz yapmak önemli olacak sizin için. Beslenme konusunda da daha dikkatli olmak ve sağlıklı beslenme alışkanlıkları kazanmak önemli. Ee, sevgili kovalar, çalışmalarınız başarıyla sonuçlanacak. Planlarınızın gerçekleşeceği yeni bir iş olanağı ya da iş hayatınızda ilerleyeceksiniz. Temmuz ayında hedeflerinize ulaşmak için ilk adımı atabilirsiniz. Uzun bir seyahate çıkabilirsiniz. Kendinizi tanımayı ve içsel kaynaklar tarafından e, destekleniyorsunuz. E, zafer ve denge sizin için ön planda olacak. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sağlıklı, mutlu, keyifli, huzurlu bir ay geçirmenizi diliyorum. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki e, videolarda, haftalık ve aylık videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.